Merhaba arkadaşlar. Yeni bir soruyla karşınızdayız. Şimdi bu sorumuzun zorluk seviyesi biraz yüksek. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar eşitliklerden, eşkenarlıklardan, ikizkenarlıklardan faydalanarak sorumuzu çözmeye çalışacağız. Şimdi ben sorumu çözmeden önce şunları bir yazayım. Bakınız şunlar birbirlerine eşitler. Dolayısıyla şimdi bir tane çember çizeceğim. Bu çemberin merkezini A noktası olarak ele alacağım. Şimdi buradan sorumu çözmeye çalışacağım. Şimdi bunu buraya şöyle yerleştireyim. Merkez olacak şekilde. Güzelce. Tamamdır. Şimdi biraz da şeklimi büyüteyim. İçlerine daha rahat yazabilmek adına. Şöyle. Tamamdır. Şimdi buradan gerekli işlemlerimize başlayalım. Bir tane şuradan bir 30 derecelik açı alacağım şöyle. Böylelikle burada bir eşkenar üçgen oluşturacağım. Şimdi şurası 30 derece olursa zaten burası da 30 derece olduğu için, yani şurası da toplam 30 derece olduğu için buradan bir eşkenar üçgen oluştururuz şu şekliyle. Şunu şuraya çizeyim. Böylelikle bakınız burada bir ne oluşur? Eşkenar üçgen oluşur. Çünkü şu uzunluk şuna eşittir. Yarıçap olduğu için. Dolayısıyla hani burası yarıçap, burası da yarıçap olduğu için bunlar da yarıçap, yarıçap olacağı için şuradaki açım da benim 60 derece olacak. Peki sonra ne yapalım? <clears throat> Şunları uzatalım. Şimdi şunu şuraya ben bir birleştireyim. Bakalım. Bunu birleştirince neler olacak bir bakalım beraber. Şimdi buradaki açımın tamamını biliyorum ben. Buradaki açımın tamamı 168 derece değil mi? Evet. Burası 168 derece. Peki 168 derecenin şimdi burada ne kadarı var? 60'ı bu taraftaydı. O zaman buraya 108 derece kaldı. Peki 108'in sağındaki ve solundaki bu uzunluklar eşit olduğuna göre değil mi bunlar? O zaman 108'den kalan 72'yi de 2'ye böleceğiz. Şurası 36 derece olacak. Burası da 36 derece olacak tamamı. 36 derece olunca buraya kaç derece kaldı? 18 derece kaldı. Dolayısıyla bakın bu bir açıortay oldu. Yani şurası da 18 derece olduğu için bunun bir açıortay olduğunu söyleyebiliriz. <clears throat> Şimdi Şunu şuraya birleştirsem şunu söyleyebilir miyim? Mesela şu uzunluğum bakın benim açıortay. Peki bu açıortay ise eşkenar üçgende açıortay aynı zamanda ne olur demiştik? Dik olur demiştik değil mi? Peki tabanda ne yapar? Şöyle ikiye böler. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi peki şu uzunluğunda şu uzunluğuma eşit. Neden? Çünkü indirilen dik tabanı ikiye bölüyor ya. Değil mi? Bakınız. Şurası şu tabanı ikiye bölüyor. Tabanı ikiye bölüyorsa ve dikse ikizkenar olmak zorunda. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki. Şimdi ben şunu uzatayım. Şunu uzatayım. Şunu şöyle uzatalım şuraya. Şunu uzattım. Peki bunu buraya çizdim. Ne oldu? Şu uzunluğun bir özelliği var bakın. Bu hem dik hem de kenarı ikiye bölüyor. Peki bu hem dikse hem de kenarı ikiye bölüyor ise ne yapar bu üçgen? İkiz değil mi? Kenar üçgen olur. Yani şunun şuna ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla şuradaki açım benim kaç derece olacak? 36 derece olacak. Peki şuradaki açım kaç derece olur? 72 derece olur. Çünkü şu ikisinin toplamı değil mi? Şu açıyla şu açının toplamı buraya eşit. Veya buradan da yapabilirsiniz. Şuradan da yapabiliriz. Şimdi burası 36 ise buraya kaç kaldı? 72 derece mi kaldı? Peki o zaman 72 derece kalınca bakınız şu uzunlukta ne oldu? Değil mi? R'ye eşit çıktı. Burası da R'ye eşit çıkar. Çünkü şu uzunluğumun şuna eşit olduğunu biliyorum. Çünkü buradaki açım 72 ise buradaki açım da 72 olduğuna göre bu iki uzunluğumun birbirine eşit olması gerekiyor. O zaman şurası 90 olur. Neden 90 olur? Onu da anlatayım. Bakın bu açıortay. Değil mi? Peki bu açıortaysa gördüğünüz gibi ikizkenar üçgende açıortay ne olur? Hem dik olur hem de tabanı ikiye böler. Dolayısıyla şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bakınız şu uzunluk şu uzunluğa ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Peki şimdi o zaman şuralarımın da bir 90 olduğunu belirteyim şuralar. Peki oralar 90 ise şunlar da kaç olacak? 54'e 54 derece olacak değil mi? Arkadaşlar bakın sorumuzu çözdük sayılır. Neden sayılır? Şimdi benim şu işaretime iyi bakınız. Şu uzunluk ne yapıyor? Tabanı ikiye bölüyor değil mi? Bakınız. Şu uzunluk şuna eşit. Nereden biliyorum? Şuradan biliyorum. Şuradaki üçgende bu hem açıortaydı değil mi? Hem de ikizkenardı. Hem açıortay hem ikizkenarsa dik oluyordu. Peki buradan da şunu düşünün şimdi. Bu dikse değil mi? Ve tabanı ikiye bölüyorsa o zaman bu dikse ve tabanı ikiye bölüyorsa bu da ne olmak zorunda?
İkizkenar üçgen olmak zorunda. Yani şu uzunluğun ne olması gerekiyor? Buna eşit olması gerekiyor. Ve şunun da mutlaka ama mutlaka bakın bu hem dik olduğu için hem de kenar ikiye böldüğü için ne olmak zorunda? Açıortay olmak zorunda. Bu vesileyle de aslında sorumuzu çözmüş oluyoruz. Çünkü burası 54 derece ise değil mi? İkizkenardan buranın da tamamı 54 derece oluyor. Peki bunların hepsini toplarsak 168'e neydi? Eşitti. O zaman topluyorum. X artı 54 artı 72. Yani bunları toplayınca 168'e eşit olmalı. Peki buradan 168x artı 126 mı yapıyor? Evet. O zaman ben buradan 126'yı çıkarsam geriye kaç geldi? 42 derece kaldı. Böylelikle ne yapmış oldum arkadaşlar? Sorumu çözmüş oldum. Gerçekten zorluk derecesi biraz yüksek bir soru. Ama olsun, güzel bir soru çözmüş olduk. Olimpiyatlara iyi bir hazırlık sorusu çözmüş olduk. Soruyu hazırlayanların ellerine sağlık. Biz de çözümünü yaparak sizin geometri yolculuğunuza bir nebze katkıda bulunmuş olduk. Şimdilik Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Bir dahaki soruda görüşmek üzere.